Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Bir cumadan sonra yani siz sevgili dostlarımızla biraz hasbihal, biraz sohbet, bu sıcakta sizleri fazla bunaltmak istemiyoruz. Ama rutin olarak yaptığımız bir program olduğu için güzel bir konu üzerinde yaptığımızı zannediyoruz inşallah. Özellikle siz sevgili dostlarımdan şunu rica ediyorum. Kırmızı Gündem adlı sayfamıza ilgi göstermenizi ve abone olmanızı rica ediyoruz. Yani burada abone olmak bir ücrete talip, ücreti yok. Sadece dokunuyorsunuz, abone oluyorsunuz, bu kadar. Herhangi bir ücret talep edilmiyor sizden. Sayfamızın adı Kırmızı Gündem efendim. Ve konuya girmeden tekrar yine Antalya'da ve civarında orman yangınlarında mağdur olan bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Ölmüş olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Cenab-ı Allah o ölmüş olan kardeşlerimizi şu cumanın hürmetine cenneti alada ve şehitlerin sultanı olan Hazreti Hamza Efendimizle beraber buluşmayı nasip etsin diyoruz. Devleti aliyemiz elinden gelen gayreti göstereceğinden herhangi bir şüphemiz yoktur efendim. Konumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti Aliyesi ve bu sıkıntılardan kurtulabilmesi şu üç faktöre bağlıdır. Yani kaderi ilahi bu üç zümreyi birbirine mahkum etmiştir sevgili dostlarımız. Nedir bu? Birincisi devleti aliyenin hukukun üstünlüğünün sağlanması, adaletin sağlanması, özgürlüklerin sağlanması, bireyler düşünce ifadelerini söylerken rahat olabilmeliler. Yani bu devleti aliyenin gerçek anlamda demokrat olması lazım. Yani ikinci kademede de bu ülkenin problemlerini en iyi bilen demokrat misyondur. Yani bugünkü adıyla Demokrat Parti'dir. Çünkü Demokrat Parti'nin tarihinden bu yana incelediğimizde şartlar ne olursa olsun bu devleti aliyenin kendine gelebilmesi için demokratlar ve Demokrat Parti bu ülkenin sıkıntılarını çözmüştür efendim.
Yani bu konular üç maddeyi söyleyeceğim. Ondan sonra tek tek konuları işleyeceğiz inşallah efendim. Üçüncü olarak kaderi ilahinin birbirlerine mahkum ettiği üçüncü basamak Yeni Asya camiasıdır. Yeni Asya camiası Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin tarif ettiği o demokrat misyon ve Demokrat Parti'yi neden desteklememiz gerektiğini güzel bir şekilde Üstad Hazretleri bunu çok güzel hem yaşantısında uygulamış ve ifadelerinde de demokratlığın, hürriyetin, dindar cumhuriyetin ne olduğunu anlatmış. Şimdi bir devleti aliyenin özellikle şuna çok dikkat etmesi lazım. Bu devleti aliyenin dincilerden, bakınız, dincilerden kurtulması lazım. Dinci dediğimiz nedir? Dini siyasete alet eden zümredir. Yani siyaseti basamak yapan insan, yani dini siyasete basamak yapanlardır. İşte buna Bediüzzaman siyasal İslam olarak tarif ediyor. Bugün İslam coğrafyasının bütün sıkıntısının altında dincilerin din adına çıkarak, dini basamak yaparak İslam coğrafyasında dine hizmet ediyoruz derken dine hezimet etmiştirler efendim. Dincilerin niyetleri ve düşünceleri halisane olabilir. Ama ne var ki Orta Doğu ve İslam coğrafyası ve ülkemiz dincilerin idare etmesinin uygun olunmadığını ve bu düşüncelerin siyasal İslam ve dincilerin ülkelerine zarar verdiklerini anlamalarının vakti gelmiştir efendim diyoruz. Yani bugün örnek mesela Suudi Arabistan dini ne yapıyor? Şeriat diyor. Şeriatın hükümlerini kendi hesaplarına göre kullanıyorlar. Yani 31 Mart vakasında biliyorsunuz Bediüzzaman Hazretleri mahkemeye çıkarırlar. Ne diyor hakim?
Sen de diyor şeriat istemişsin diyor bunlar gibi. Ne diyor? Ben diyor şeriatın bir hükmüne bin başım feda olsun diyor. Ama diyor benim istediğim şeriat bunların istediği şeriat değildir diyor. Yani dinciliğin devleti aliyeye zarar verdiğini anlamamız lazım. Peki ne demek istiyoruz? Bakınız. Bediüzzaman ne diyor? Ben dindar bir cumhuriyetçiyim diyor. Bak. Dini araç yapmıyor yani. Dini kullanmıyor. Ne diyor? Ben dindar bir cumhuriyetçiyim. Bu devleti aliyi idare edecek olan zümrelerin ne olması lazım? Dindarlar olması lazım bakınız. Dindar dediğimiz kesim nedir? Yani onlar herkese eşit seviyede yaklaşırlar. Yani demokratlığın gereği olan bu ülkemizde 26 tane etnik kökenle bir arada buluşturacak olan dindar düşüncedir. Dinci düşünce bu devleti aliye için problem ve sıkıntıdır. Ne diyor Bediüzzaman bakınız? Ben diyor dindar bir cumhuriyetçiyim. İşte biz buna ne diyoruz? Dindar cumhuriyetçilik kavramı içerisinde hukukun üstünlüğü, adaletin üstünlüğü, düşüncelerin rahat konuşulması, ülkenin kutuplaştırılmaması, ayrımlaştırılmaması, yani dindarlar bu devleti aliyenin hadimleridirler. Devlete talip değildir bu insanlar. İşte Bediüzzaman'ın modelinde dindarların devlete talip olma diyerekten bir düşüncesi olmaması lazım diyor. Peki ne olması lazım diyor? Demokrat olması lazım diyor devletin. Ve ne diyor? Bu demokrat yelpazeyi de 1946'dan sonra, yani Milli Şevk döneminden sonra bu ülkeye özgürlükleri getiren, birliği ve beraberliği sağlayan Demokrat Parti, Demokrat Misyondur. İşte bu ülkenin problemlerinin çözülmemesi için önlerine devamlı Demokrat Misyon ve Demokrat Parti'nin önünün kesilmesi için bir sürü Bizans oyunları oynanıyor ve oynanmaya da devam ediliyor sevgili dostlarım. Ve bakınız, kaderi ilahi bakınız.
Yeni Asya ve Demokrat Parti ve Demokrat Misyon kaderi ilahi bu üç zümreyle beraber Yeni Asya Demokrat Misyon, Demokrat Parti'ye mahkumdur. Demokrat Misyon ve Demokrat Parti Yeni Asya camiasıyla ortak hareket etmek zorundadır. Çünkü Yeni Asya camiası dini siyasete alet etmez. Onlar dindar Müslümanlarıdır. Ne isterler? Üstadları gibi ne diyor? Bizi diyor idare edenler müsbet insanlar olsun diyor. Yani İslam'ın devleti olmaz sevgili dostlarım. İslam'ın dindarlara ihtiyacı var. Yani devleti idare edenlerin dindar olması lazım. Dindar nedir? Allah'ın hükümleriyle hareket eder ama devleti aliyeye talip olmazlar. Çünkü devleti aliye idare etmek bir sanat meselesidir. Bir kavram meselesidir. Dindar onların başarılı olması için ne yapar? Dua eder ve gerektiği yerde fikir beyanında bulunurlar. Kabul ederler veya etmezler. Bu ülkenin beraberliğini sağlayacak olan Demokrat Misyon, Demokrat Parti ve Yeni Asya camiasıdır. Bu iki zümrenin kaderi ilahi tarafından birbirlerine mahkum olmuşturlar. Demokrat Misyon harekete geçerse, Demokrat Parti harekete geçerse Yeni Asya'da kendi hareketini sağlayacaktır. Eğer Yeni Asya kendine gelir, hizmetlerine devam ederse Demokrat Parti ve Demokrat Misyon da kendine gelir. Demokrat Parti ve Demokrat Misyon kendine gelirse Yeni Asya da kendine gelir. Biz bu devleti aliyenin layık olduğu yerlere gelebilmesi için dindarlar olarak Demokrat Parti ve Demokrat Misyon'un başarılı olması için duacıyız ve dua ederiz efendim. Çünkü dinci siyaset, dini siyasete alet edenlerin bu ülkeye birliği ve beraberliği sağlama fonksiyonunu göremiyoruz. Kardeşliği göremiyoruz. Adaleti, özgürlüğü, dindar cumhuriyeti göremiyoruz. Onu sağlayacak olan diyoruz ki Demokrat Misyon, Demokrat Parti ve dindar cumhuriyetçilerdir efendim. Biz bu ülkede 26 etnik kökenle buluşmak istiyoruz. Kimdir buluşmak isteyen? Demokrat Parti, Demokrat Misyon ve dindarlar. Yani bu ülkenin problemleri aşılmayacak problem değil sevgili dostlarım. Ama bu problemleri aşacak olan önce devlet dincilerden kurtulması lazım. Devlet bu Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altındaki bütün azınlıkları toparlayan, birliği ve beraberliği sağlayacak olan Demokrat Misyon ve Demokrat Parti'dir. Yani bu devlet başlı başına özgürlükleri savunan, bayrağı, ezanı savunan olması lazım. Yani insanları birbirine düşüren değil, insanları birbirine kavga ettiren değil, bu devleti aliyenin büyük Türkiye olabilmesi için, konuşan Türkiye'nin olabilmesi için ne olması lazım? Toplumun önce dindar bir cumhuriyetçi kavramını benimseyip kavraması lazım efendim. İki, hürriyetçi olmamız lazım. Yani bütün görüşlere saygı duymamız lazım. Senin adamın benim adamım olmaması lazım. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında bu devlete, bu bayrağa, bu ezana saygı duyuyorsa işte orada başarı vardır, orada huzur vardır. Biz birbirimizin görüşlerini birer zenginlik kabul ederek ve bu zenginlik içerisinde ne yapacağız? Birliğimizi ve beraberliğimizi sağlayacağız. Konuşan Türkiye'yi sağlayacağız. Hürriyetin üstünlüğünü sağlayacağız. Hukukun üstünlüğünü sağlayacağız. Adaleti masayı savunacağız. Ama bunu da yapacak olan Risale-i Nur talebeleridir. Biz dindar cumhuriyetçiyiz. Siyasal İslamcı olmadık ve olamayız. Dindarlar bu devleti aliyenin ayakta kalması için her zaman duacıdırlar efendim. Bediüzzaman'ın Beyanat ve Tembihler adlı eserinin bütün devlet adamlarının ve siyasetçilerinin okumalarını bir vatandaş olarak tavsiye ediyoruz. Samsun Demokrat Eğitimciler Derneği olarak bu konular üzerinde biz devamlı analizler yapıyoruz, yorumlar getiriyoruz. Bu ülkenin demokrat misyona ihtiyacı var. Demokratlara ihtiyacı var. Bu devleti aliyenin önünün açılması için ne olacak? Dindarların birlik ve beraberliği içerisinde bu devleti aliyenin hak ettiği yere gelmesi için dindar cumhuriyetçi olmamız gerekiyor efendim. Dindar olan kardeşlerimiz, dindar cumhuriyetçiler devlete talip olmaz. Ama dediğimiz gibi siyaset başlı başına bir meslektir, bir sanattır. Bunun okulu olmaz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğini ve beraberliğini isteyenler, kardeşliği savunanlar, özgürlüğü savunanlar ne olması lazım? Demokrat olması lazım. Yani bu ülkede ağır sanayinin olabilmesi için, ekonominin güçlü olabilmesi için, mega projelerin hayata geçebilmesi için önce biz devleti aliye vatandaşlar bir arada cem olmamız lazım. Yani birliğimizi sağlamamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve İslam coğrafyasının düşmanı çok. İslam coğrafyası ve Türkiye'nin düşmanı çok olduğu gibi de bu düşmanlar üst akılları bu ülkeleri birbirlerine düşürtüyorlar efendim. İşte birbirimize düşmememiz için ne yapacağız? Demokrat olacağız. Ne yapacağız? Demokrasi ve demokratlığı gerçek anlamda savunmuş olan Mendereslerin, Demirellerin ve bugün Demokrat Parti'nin lideri olan Gültekin Uysal şemsiyesi altında bu demokrat misyonu ve Demokrat Parti'yi harekete geçmesi lazım diyoruz. Ve aynı zamanda da Demokrat Parti ve demokratlar şahlandığında Yeni Asya'da şahlanacak, Yeni Asya'da kendi manevi hizmetlerine devam edecektir efendim. Bu üç unsur kaderi ilahi tarafından birbirlerine mahkum olmuşturlar.
Yani Yeni Asya, Demokrat Parti ve Demokrat Misyon ve Devleti Aliye. Çünkü bizim başka gidecek devletimiz yok. Biz Orta Doğu halkları gibi devletimizi terk edip gitmeyiz. Şartlar ne olursa olsun canımızı veririz ama ülkemizi terk etmeyiz. Bu bayrağı, bu ezanı susturmayız. Bayrağımızı da direkten indirmeyiz efendim. Bu devleti aliyenin vatandaşları selayla doğar, ezanla doğar, selayla kabre gireriz efendim. Onun için bakınız bu devleti aliye, yani bu devleti aliyenin artık olması gereken çizgiye, olması gereken potuya gelmesi için dincilerden bu devleti aliyenin kurtulması lazım. Yani burada dinciler derken bir görüşü ya da bir zümreyi eleştiri babında değil. Bazı insanlar dinci gibi görünüp dine tahribat veriyorlar. Diyoruz ki dinciliği bırakalım, dindar olalım. Dindar herkese eşit seviyede yanaşır. Çünkü niçin? İnsandır bu. Ayrımcılık yapamayız biz. Bu ülkenin dindar kesime ihtiyacı var. Bu ülkenin diğer görüşlere de saygısı var. Dincileri kaldıralım atalım anlamında değil. Biz onlara da saygı duyuyoruz insan olarak. Ama o yelpaze, o düşünce ülkemizde ve Orta Doğu ülkelerinde, İslam coğrafyasında senelerdir takip ediyoruz. Hizmet yerine hezimet meydana geliyor. İşte bu ülkenin konuşan Türkiye olması için, hukukun üstünlüğünün sağlanması için, adaletin yerine gelebilmesi için ne diyoruz? Haydi bire bismillah, demokratlar iş başına, Yeni Asya iş başına. Eğer biz silkelenemezsek, Demokrat Parti silkelenemezse işte bu ülkenin gidişatı maalesef iyiye doğru gitmiyoruz efendim. Bu ülkede problemler çok, çözülmeyecek problemler değil. Yeter ki biz Demokrat Misyon, Demokrat Parti'ye sahip çıkalım diyoruz. Çünkü bu ülkenin birliğini ve beraberliğini o Menderesler, Demireller döneminden gelen bir felsefenin takipçisiyiz. Bediüzzaman ne diyor?
Demokrat Parti'nin sandığı hangisi diyor, açıktan oyunu veriyor. O destek hala devam ediyor diyoruz efendim. Bugün siyasal İslam görüşüyle, siyasal İslam düşüncesiyle hiçbir İslam coğrafyası ülkelerine huzur, muhabbet getirmez, birlik ve beraberlik sağlamaz. Ama Bediüzzaman ne diyor? Ben dindar bir cumhuriyetçiyim diyor. İşte bu ülkenin dindar cumhuriyetçiyim diyen insanlara ihtiyacı var, demokratlara ihtiyacı var ve Demokrat Parti'ye ihtiyacı var diyorum. Ve buradan tüm dostlarımızı Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve tekrar yine Antalya'da ve çevresindeki ormanları yanan vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Ve bu problem çözülmeyecek problem değildir diyoruz. Devleti aliye üzerine düşen vazife yerine getirecektir diyorum. Demokrat eğitimciler adına oradaki kardeşlerimize selam diyoruz. Ve Allah'ın rahmetine kavuşan kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diyoruz. Ve yine dostlarımdan rica ediyorum, ne olursunuz bir uygun görürseniz Kırmızı Gündem adlı YouTube sayfamıza sahip çıkmanızı rica ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum efendim.